Her de yeraltı çalışmaları, hem parke çalışmaları, Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte cephe giydirmeleri, hem dere ıslah çalışmaları, park bahçe çalışmaları hepsini yaptık. Şimdi bir tane devlet bahçesi yapacağız inşallah.
Millet Bahçesi.
Millet bahçesi ama başkanımız devlet bahçesi diyor ona.
Devlet Bahçesi mi diyor?
Adını devlet bahçesi olarak yapacak. <laughs> İnşallah onu da yapacağız. Yine şu an Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte cephe giydirmelerinin devamını yapıyorlar. Belediye hizmet binamızı yaptık. İçerisinde gençlik merkezimiz, spor salonumuz, belediye hizmet binamız, noterimiz, <clears throat> mahalle muhtarlığımız var. Hani hizmetlerimiz devam ediyor. Başkanımız en iyi şekilde çalışıyor, çalışmaya devam ediyor. Hani hizmet ya içme suyu Trabzon Büyükşehir Belediye'mizle birlikte güzel işler yapıyoruz.
Herhangi bir sıkıntı yok değil mi halkta? Su, içme suyu, doğalgaz, kanalizasyon. Evet.
Belediye Başkan Vekilimiz Atilla Ataman Bey, Belediye Başkanımız Trabzon Büyükşehir Belediye İlçemize temiz su çalışması var şu an. İnşallah ilçemiz temiz suyla beraber şebeke hattı da yenileniyor. Onunla ilgili çalışmalar devam etmektedir şu an. Yani ilçemizde bir sıkıntı yok.
Anladım.
Yani yollar falan onlar da çalışmalar devam ediyor. Genel olarak iyiyiz yani.
Standta neler sergileniyor?
Standta Şalpazarı'nın yöresel kıyafetlerimiz var böyle.
Evet.
Bunlar bizim ilçemizin tarihinden bugüne kadar gün yüzüne gelmiş ve devam etmekte olan yöresel kıyafetlerimiz, el dokumalarımız. Böyle işte giyim kuşamımız var bu şekilde Ayşe Hanım giydiği gibi. Buyur Ayşe Hanım. Fistanımız, yeleğimiz, bel bağımız, kuşağımız, peşten balımız hepsi var. Yine bu şekilde ağasar balımız var. Meşhur ağasar balımız. Ağasar gacaman balı meşhur bir balımızdır bu da bizim.
Evet.
Ağasar balları biliyorsunuz türkülere konu olmuş. Ağasar'ın balını gel salını salını türkülere konu olmuş.
Evet.
Doğal bir balımızdır. Balımızı burada sergiliyoruz. Yine fotoğraf yarışması düzenlemiştik biz belediye olarak.
Evet.
Fotoğraf yarışmasını işte onlara sergiledik burada.
Evet.
Hani bu şekilde ilçemizi en iyi şekilde tanıtmaya devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim sizler.
Görevinizde başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başkana da, Refik Başkan'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Sağ olun.
Evet başkanım, sevgili izleyiciler, hem sıcak hem de sürekli ayakta durmak zorunda olduğu için insanların herkes dayanamıyor. Refik Başkan da ayakta durmanın acizliğine uğramış, biraz rahatsızlanmış. Mali ve İdari İşler Müdürü'nün Şalpazarı Belediyesi ile ilgili bilgilendirmelerini dinledik ve standını